Biz bu döngünün ortasındayız. Ama bizim tuhaf tarafımız şu. Gelişmekte olan ülkeler de yükseldi. Ama biz bu gelişmekte olan ülkelerin arasında yağmurlu havada bir su damlası bile bizim ülkemize düşmedi bu global sermayeden. Yani ne tahvil tarafına çok fazla bir giriş var, ne e, bakıyorsun e, borsa tarafına bir giriş var. Yani biz bu paradan bir türlü yararlanamadık. Bizim e, bu para yağmurundan yararlanabileceğimiz dönemde aslında siyasi risklerin işte azaldığı, bittiği şu yakın kısımda, yakın dönemde buraya aslında ciddi bir sermaye girişinin gelmesi gerekiyor artık. Yani e, çünkü bu döngü devam ediyor yurt dışında, yurt dışı piyasaları şişmiş durumda. Buradan bir para çıkacak ve getiri arayacak.